Teddy, bunu görmelisin dostum, gel buraya.
Wow! Pasparlak, parlayan bir köprü.
Evet, şuna bakar mısın? Çok güzel, masmavi parlıyor ve buradan geçeceğiz. Evet sevgili konuşan kediler ailem, herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Among the Sleep'te Teddy ve ben annemizi, pardon benim annemi, Teddy'nin de nesi olsun yav?
Teyze.
Teyze. Teyzesini kurtarmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. Burada bir resim var.
Boşuna bakmaya, zaten kaybolacak. Demiştim.
Olsun, ben gene de baktım. Hadi gidelim pati pati. Teddy, şimdi ben pati pati gidiyorum ya. Sen nasıl gidiyorsun?
Ben de senin kucağında olduğuma göre ben de pati pati gidiyorum.
Aa, mantıklı, doğru, tamam, doğru, evet. Of, köprüye bak. Sanki böyle bir jelin üstünde yürüyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Çok garip bir his. Aha. Gene bir anı mı?
Hı, evet.
Arkadaşlar birazcık tırsabiliriz. Bir anı daha varmış. Anılar çok korkunç oluyor.
Do you want to hear the melody again?
Melodiyi yine dinlemek ister misin?
All right, one more time.
Tamam, bir kere daha, sonra yatağa.
Then it's time for bed.
Annem. Anneciğim. Anne. <laughs> Anne. Anne gitme. Gitme. Gitme işte ya. <laughs>
Üzülme, o bir anıydı.
Ya evet, anı olduğunu biliyorum ama gene de ne bileyim ya. Annemi çok özledim. Günlerdir onu göremiyorum. Aa, bir köprü daha. Gökkuşağı köprüsü, renkli renkli. Hatta her gittiğimizde renk değiştiriyor Teddy. Aynı Bokelamun gibi. <laughs> Anne?
Oh, finally.
Annemin ninni sesi bu.
Ah, sonunda yaklaşıyor olmalıyız.
Gerçekten mi? Tünel. Evet, bir tünel daha var. Sımsıkı tutunun sevgili konuşan kediler ailem, emniyet kemerlerinizi takın. Uçuşa hazırlanın. <laughs> Aa, evet.
We made it
Başardık.
Evet. Evet dostum. Nereye gidiyorsun Teddy? Hı?
Sen de gel hadi.
Tamam dostum. Hadi gidelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Kucağıma alayım mı seni? He? Hadi gel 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 gel. <laughs> Uy, uslu şey seni. Çok sevdim seni. Sana çok alıştım. İnşallah ayrılmayız. Hadi gel. Oo. Oo. Biz buraya gelmiş miydik sanki? Allah Allah.
to safety.
Hı.
Find a way out of this mess.
Ah.
Emniyetimiz için bir yol bulmak zorundayız. Bu karmaşadan bir çıkış yolu olmalı.
Teddy, bu ev bana tanıdık geliyor. Sanki oyun evi vardı ya hani. Oraya çok benziyor ya. Ama Allah Allah. Çiçekler vardı. Abi çok benziyor ya.
She must be so worried about you.
Aa evet, burası orası.
But don't be
Hı hı. Senin için çok endişelenmiş olmalı.
We'll work this all out together.
Ama korkma. Sen ve ben elimizden gelenin en iyisini yapacağız birlikte. Ay pardon, elimiz dedim. Patimiz. <laughs>
Bak sen de alıştın bana ha. Aferin. Öğreniyorsun bak bu işleri. E biz şimdi gene ışınlanacağız mı? Ne yapacağız? He? Teddy? Arkadaşlar bunu çalıştırmıştık. Bir şeyler yaptıydık. Bunun içine bir şeyler attıydık. Ben bir taba basayım. Aa evet. Şimdi tekrardan yapacağım galiba. Anamın yüzüğü mü bu? Kolyesi mi? Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Şunu kapatıyorum. Sonra da bunu... Evet. Evet, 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 evet yapabilirim. Hadi, hadi, hadi. Heh. Şimdi Teddy gel buraya. Teddy. Sen oraya.
Yes, sounds clearer now, don't you think?
Ben nereydi lan? Heh.
Come on, we have no time to lose.
Bas, bas, bas.
Evet, sesler şimdi daha net, öyle değil mi?
<laughs> Teddy gene gidiyoruz.
Hadi, kaybedecek zamanımız yok.
Tamam dostum gel buraya. Hadi, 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 hadi. Koş, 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 koş. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Biz gidiyoruz. Bye bye. Teddy hazır ol. Aa, nereye geldik gene biz? Eve mi geldik? Teddy eve mi geldik? Teddy, Teddy. Heh, buradasın. Oh. Evet sevgili konuşan kediler ailem, galiba eve tekrar geri döndük. Amanin. Bu ne lan? Evin ortasında ağaç mı var? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar nereye geldik biz bilmiyorum ya. Tapınağa mı geldik? Eve mi geldik? Burada bir kapı var. Yok burası bizim ev olamaz ya. Teddy sen nereye kayboldun? Kaybolma bir yere ya Teddy. Heh.
Burası neresi böyle? Sessiz olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Teddy zaten senin iki cümlenden biri. Şşt, sessiz olalım. Şşt, korkma. Başka bir şey bilmiyorum lan. He? Evet burası evimiz değilmiş arkadaşlar. Bunu anladım. Çünkü evin içinde ağaçlar olmaz yani. Burası bir kere ev değil. <laughs> Ne abi burası? Bu ne? Ana. Ne oldu? Ha eşya mı bu? Neyse. Evet sevgili konuşan kediler ailem, biz Teddy ile ilerliyoruz. Bir kapı var ama kapının arkasında ağaç var. Kapıyı açmayalım diye ağaç koymuşlar. Çok garip bir yer yani. Ağaç ne alaka ya? Heh. Evet. What? What? Bunlar da ne? Ulan hani biz annemizi bulduyduk. Gene neyin içine düştük Teddy?
Things. Maybe the next one is...
Teddy.
Bu yüzden şeyler anılar gibi gözüküyorlar. Belki bir sonraki şu köklerin arkasındadır.
Yüzen şeyler derken? Hayırdır burada bir deniz var da ben mi göremiyorum Teddy? Ne yüzmesi? Ne yüzüyor? He?
İlerle, ne demek istediğimi anlayacaksın.
Tamam okey.
Buradan doğru gidiyorum Teddy. Bu ne? Aha. Bir yapboz. Ha, yapboz. Şimdi hemen benim bunu tamamlamam lazım. He arkadaşlar, eksik parçaları var. Onları bulmam gerekiyor. Tamamdır, şimdi anladım. Bu yapbozu tamamlayınca bir şifre çözülecek, bir yer açılacak ya da bir şey olacak. Sevgili konuşan kediler ailem ve yapbozun ilk parçasını mı buldum ben ya? He? <laughs> Evet, ilk parçasını buldum. Bu neymiş? Annemin anıları var her yerde. Arkadaşlar ilk parçayı bulduk. Teddy neredesin lan? Işık ol bana. He? Evet, şuraya bir çıkalım bakalım. Arkadaşlar tam kaç tane var? 1, 2, 3 tane. Evet. Bir tanesini bulduk. Geriye kalan iki tanesini de bulduk mu? Bu iş tamamdır. Çekmecede olabilir mi? Olabilir ama ben göremiyorum. Boş mu? Teddy sen bakar mısın? Ben göremiyorum senden.
Boş.
Tüh, keşke Arçelik olsaydı ya. Ya da Vestel. Boş bayağı kalitesiz de. <laughs>
Ay. Kusacağım şimdi şuraya.
Ne oldu ya? <laughs> Neyse hadi yapboz parçanı aramaya devam. Buradan karşıya geçebiliyor muyuz acaba? Deneyeyim arkadaşlar, belki geçiyoruzdur. Diyeceğim. Öyle bir dünya yok. O zaman bu yapbozu yapınca karşıya geçeceğiz. Olay bu mu? Okey, tamam, çözdüm abi ben olayı. Yapbozu tamamlıyoruz ve karşıya geçiyoruz. Bu kadar basit. Basit ama yapboz parçalarını bulmak zor. Ben niye Show TV ana haber sunucusu gibi konuşuyorum bilmiyorum. Sevgili konuşacak gelir ailem. Evet, gene delirdik. Gene çıldırdık. Neredesin? <laughs> Çok zevkli la. Gırk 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 gırk. <laughs> Bayağı zevkliymiş arkadaşlar bununla oynamak. Dur ya, şunu bir koyalım hemen şuraya. Nereye koyacağız bunu? Buraya koyacağız. He.
Ha, anladım arkadaşlar. Ben biriktirip komple üçünü birden koyayım dedim. Ama öyle değilmiş. Tek tek koyacakmışız ki tek tek açılacakmış. Ah be, ah eşek kafam. Hiç bunu düşünemedim. Neyse neyse arkadaşlar. <laughs> Ben öylesine koydum ha bu arada. Şimdi diğer yapboz parçasını burada arayacağız. Mantıklı ya. Mantıklı. Teddy, bunu niye söylemedin bana? Ha?
Vallahi bu benim de aklıma gelmedi.
Yanlışlıkla da olsa hallettik arkadaşlar. Şimdi diğer yapboz parçası nerede? Anam. Bismillah, ne oluyor lan? Bu tablo mu? Pencere mi? Tablo, pencere. Tablo, pencere. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs> Burası çok yüksek. Teddy sen önden hadi. Hadi Teddy. Bir şey olursa sana olsun hadi. Aa! Tamam, sakin, bir şey olmadı. Güzel. Evet sevgili konuşan kediler ailem, yapbozun diğer parçasını bulmak için yeni bir bölgeye geldik. Korkunç, karanlık, sessiz, ıssız, gizemli. <laughs> Yani klasik alıştığımız mekanlardan bir tanesi arkadaşlar. Of, ve tabii korkunç sesleri söylemeye de unuttum arkadaşlar. Onları da not olarak ekleyeyim. Anam, ufacık tahta parçasından geçtik yala. Çekmeceli bir masa. Bakalım hemen içine. Hadi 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 hadi. Nasıl bakacağız içine? Hadi. Nasıl çıkacağız lan oraya? Oraya çıkamadığımıza göre kesinlikle yapboz parçası bunun içinde arkadaşlar. Ve oraya çıkmak için de bir sandalye falan bir şey gerekiyor. Ben burayı açtıydım değil mi? Ha? Arkadaşlar ben burayı açmamış mıydım? Bir dakika, ne oluyor lan? Sevgili konuşan kediler ailem, ben bunun kapağını açtım mı açmadım mı? Ben delirdim mi? Ben burayı açtım diye biliyorum. Burada kapak bile yok.
Çekmeceli bir masa.
Çekmece yok muydu burada? Teddy? Teddy ben delirdim mi? Ben daha demin buradaki çekmeceyi açtım diye hatırlıyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Allah Allah. Neyse hadi devam edelim. Aha, burada bir köprü daha var. Ay! Yavaş. Teddy sen gel bakayım. Ha. Arkadaşlar ben galiba yanlış hatırladım. Bilmiyorum. Burada bir tünel var. Kısa bir tünel ama.
Buradan gel Teddy, gel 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 gel. Ne diyor burada? Aman anlamadım. Bunu da anlamadım. Buraya mı çıkacağız? Aa, çekmece. Bu da mı çekmece? Keşke içinde yapboz parçasının biri olsa ya. Bak bakayım. Yok. O zaman şu çekmeceye atlayalım biz. Güzel. Buradan da bu çekmeceye. Burası bizim geldiğimiz yer değil mi? Arkadaşlar burası bizim geldiğimiz yer. Bir dakika. Heh. Yo yo değil. Burası farklı bir yer.
Duydun mu sesleri?
Duydum duydum da duymuyormuş gibi yapıyorum korkmamak için. <laughs> Arkadaşlar size duydunuz değil mi? Bir sesler geliyordu. Nerede bu diğer yapboz parçası ya? Çok uzadım artık ha. Sabahtan beri aramadığımız yer kalmadı ya. Bir tane bulabildik. Anam burası da neresi? Mahzene mi geldik? Nereye geldik biz gene ya? Ay, çok tırsıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ana. Anam biri ateşi söndürdü. Vallahi Allah razı olsun vallahi. Yanıyorduk. Teddy sen de bak oğlum etrafa bir. Belki benim gözümden kaçan bir şey vardır malum. Körlüğüm tutuyor bazen. Ay. Bak düşüyorduk az kalsın. Şuradan mı geldiydik biz? Buradan geldik. Ha, Teddy. Teddy bunu tutacağız oğlum. Oy amma da ağır la. Dayı nereye gidiyorsun? Sen lazımsın bana. Anam gitti. Arkadaşlar inşallah bir işe yaramıyordur o çünkü gitti. <laughs> Neyse biz de şuradan aşağı doğru inelim bakalım. Uy, burası bataklık mı yoksa? Teddy, Teddy iyi misin?
<coughs> Heh, çıkardım suyu Gaffur. Bayağı su yuttum.
<coughs> Ben de <coughs> öyle. Of neyse ki iyiyiz ya. Benim yüzümden az daha ölüyorduk. Evet sevgili konuşan kediler ailem, boğuluyorduk az kalsın Teddy ile. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bulacağız o yapboz parçalarını bulacağız. Başka çaremiz yok. Öyle ya da böyle bulacağız. Şimdi şu bir tane tahta vardı ya, o işe yarıyor mu acaba? Aşağıda o şu an değil mi? Bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi gene benim. Nerede o tahta parçası? Şimdi biz buraya düştük mü ölüyoruz. Olmaz. Başka bir yol olmalı Teddy. Başka bir yol. Oo, burası neresi? Yok, buraya sığmayız. Hadi gel. Bir yol olmalı. Burası da ne? Ha, a. Huh. Gene boğulma tehlikesi geçirdik arkadaşlar. Oradan nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Bir yol bulamadık. Yapbozun sadece bir parçasını bulduk. Diğer iki parçasını bulamadık sevgili konuşan kediler ailem. Burada siz devreye giriyorsunuz. Lütfen bize yardım edin. Yorumlara yazın. Videoya da bol bol like atın arkadaşlar. Annemi ve Teddy'nin teyzesini hep beraber kurtaralım arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.